Sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte car parkingde araba yapacağız. Ee, araba derken yani modifiye yapacağız arkadaşlar. Mesela e, arkadaşlar bu arada hileli e, link şey istiyorsanız ne yapabilirsiniz. Ama ilk önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şöyle cam rengi, camlar film olsun. E, arkadaşlar bu hile e, izin alınmış bir hile sayfası. O yüzden yani izinli şey alıp, alıp, alıp yapabiliyorsunuz. Ya işte ben bunu yüklemek için izin almadım. Ama bunun yapımcıları bana izini kendileri direktmen verdiler. Ben de yükledim. Size bunun e, izin almadan hileli yüklenmesini göstereceğim. E, ama diğer videomda arkadaşlar, çünkü e, videolarıma beğeni ve like'lar fazla gelmiyor. O yüzden yani bunu indirmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Şöyle istediğinizi yapabiliyorsunuz ya. Para neredeyse bitmiyor. Şöyle bir gaz verelim. Videomuz kısa olacak. O yüzden kusura bakmayın. Bu aralar kısa videoyu atmayı beğeniyorum. Yarın canlı yayın açabilirim. Saat şey P U B G Mobile Lite istiyorsanız e, on abone olmamız gerekiyor. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar ibreyi. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar videoları neden kısa atıyorum? E, çünkü arkadaşlar benim kullandığım kamera uygulaması fazla şey kasıyor. O yüzden mesela şöyle kendimi gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Şöyle. İşte böyle hileli oynuyoruz. Kamera benim bu tarafta olduğu için arkadaşlar parmağım buraya geliyor. Kusura bakmayın. Mesela tır seviyorsunuz siz arkadaşlar. Ha bir de bunda işte bir tek bu arabada böyle bir sıkıntı var. İşte bu araba gelince de sıkıntı var.
Şöyle çıkış yapıyoruz arkadaşlar oyundan. Çünkü bu araba gelince çok kasıyor. Şurada şey olacak arkadaşlar. Neydi? Tam burada P U B G Mobile Lite olacak. Ya da şurada. Ben çünkü buradan yer değiştirebilirim. O yüzden şey yani. Öyle diyelim. Şurayı kaldıralım. Tamam. Şöyle başlayalım. Arkadaşlar P U B G videosu istiyorsanız e, buna beş like atmanız gerekiyor. beş like. Bak. Enes Batur'a falan hiç özen, özenmiyorum. Yorumlara bazıları Enes Batur'a özenip bu YouTube kanalını açmışsın diye. Ya inanmayın ya. Ben öyle şeylere inan fazla inan. Kameramı kapatsam mı? Çok kasıyor arkadaşlar ya. Kameramı kapatıyorum. Tamam. Şöyle kapattım. Tamam. Kamerayı kapattım. Görüyorsunuz değil mi? Bu araba işte böyle bir canavar. Ya of. Aslında geri gideceğim ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Bay bay.